Melisa, okula gitmen lazım. Kalkar mısın?
Baba, ablam çok hasta olmuş.
Efendim? Hasta mı olmuş?
Benekleri çıkmış.
Benekleri mi çıkmış? Aa, ne oldu senin yüzüne? Kırmızı kırmızı benekler çıkmış.
Okula gidemeyeceğim. Çok hasta oldum.
Melisa, bak bu ilacı içtiğin zaman hiçbir şeyin kalmayacak. Bak.
İstemem ben o ilacı.
Bak şurup şurup. Çok güzel kokuyor bak.
Koklayayım. Koklayayım.
Iy. Ee, bir şey olmaz. İyileşmen lazım.
Baba ben şöyle bir kalkayım.
Ben korkayım.
Ben ben bir kalkayım.
İyileşmen lazım. Bak hadi dökülecek şurup. Ha, bir, bir daha kokla.
Anam!
Melisa nereye? Şurubu içmen lazım. Nereye gittin?
Hayır.
Hadi gel.
Hayır.
Ya biliyorum çok kötü kokuyor ama içeceksin bu şurubu. Melisa nereye kaçarsan kaç bu şurubu içeceksin.
Hayır. Hayır.
Melisa bu şurubu içeceksin.
Hayır.
İçeceksin Melisa, bu şurubu içeceksin.
Hayır.
Bak onları da atma aşağıya.
Hayır.
Melisa bu şurubu içmezsen olmaz.
Hayır.
Atma oyuncakları.
Hayır.
Bu şurubu içeceksin Melisa.
Hayır.
Bu şurup içilecek.
Hayır.
Hayır içeceksin. Çok kötü kokuyor ama içeceksin.
Hayır.
Aa! Ya şurubu düşürdü. Şurup düştü. İlacı düşürdün ama. Her yer battı Melisa. Baksana. Oo.
He he, şunu atayım da.
Hadi. Aa, Melisa gel iç. Bak az kaldı, az kaldı hadi.
Hayır.
Melisa az kaldı. Zaten döktün yarısını.
İçmeyeceğim.
Melisa hadi gel. Hadi gel.
İçmeyeceğim. Hayır.
Hadi. Sana yirmi tane sürpriz yumurta veririm.
Hayır.